Matematik Hamleleri bir kitabı, Test on iki, birinci soru. Şekilde verilen evlerin numaraları ardışık tek doğal sayılar, yani bir, üç, beş şeklinde, aralarında iki fark olacak şekilde, yani bir evin numarası x ise diğeri x artı iki olacak şekilde numaralandırılmış. Evler denize yakınlıklarına göre kademelendirilmiş ve evlerin fiyatları numaraların sonuna üç sıfır eklenerek bulunmuş. En pahalı evler birinci kademede bu şekilde numaralandırılmış. Evlerin toplam fiyatı verilmiş. Numarası en büyük olan evin fiyatı. Peki. Şimdi en alttaki eve x diyelim. Artarak gidecek. Denize yaklaştıkça fiyatlar artıyor. X artı iki, x artı dört, x artı altı, artı sekiz, artı on, artı on iki ve x artı on dört. Peki. Şimdi bunları toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane x'imiz var. Artı iki, dört, altı, altı daha on iki, sekiz de topladık yirmi. on da burada otuz. on iki ile on dördün onunu alalım. elli. iki ile dördü de alınca altı, elli altı. sekiz x artı elli altı. Şimdi bu numaraların toplamı, toplam fiyat şurada. Bu toplam fiyat nasıl bulunmuş? Sonuna üç sıfır eklenerek. Onu silelim. beş bin altı yüz seksen. sekiz x eşit elli altıyı diğer tarafa atalım. beş bin altı yüz seksenden elli altı çıkarsa yirmi dört. sekize bölelim. X. beş bin altı yüzü sekize bölsek elli altıyı sekize bölünce yedi. yedi yüz. yirmi dördü sekize bölelim üç. yedi yüz üç. Evet, x yedi yüz üç. En pahalı ev x artı on dört. O halde x artı on dört, yedi yüz üçe on dört ekleyince yedi yüz on yedi. Fiyatını bulmak için de sağ tarafına, yani sonuna bir, iki, üç tane sıfır atıyoruz. yedi yüz on yedi bin. Cevabımız B seçeneği. İkinci soruda ardışık altı sayının toplamı diyor. Şimdi sayılardan birine x desek, ardışık sayı yani birer birer x artı bir, x artı iki.
Bu tarafa da gidelim biraz. Toplamı kolay olsun. X eksi bir, x eksi iki, x eksi üç. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunların toplamı altmış üç. Toplayalım. Artı iki artı bir ile eksi iki eksi bir gidecek. altı tane x vardı. Bir de eksi üçümüz kaldı. altmış üçe eşit. Yani altı x eşit altmış altı ve x eşit on bir. Peki. Şimdi en büyük sayı ile en küçük sayı. X yerine on bir yazınca en küçüğü sekiz. X yerine on bir yazınca en büyüğü on üç. sekiz ile on üç çarpınca seksen, yirmi dört, yüz dört. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Şekilde verilen dikdörtgenler uzun kenarları birbirine paralel olacak şekilde yerleştirilmiş. Yani şu üstteki dikdörtgenin uzun kenarı alttakine, bu da en alttakine paralel. Tamam. Dikdörtgenlerin uzun kenarları santimetre cinsinden aralarında dört fark olacak ardışık sayılar. Yani şu dikdörtgenin uzun kenarı x ise diğerinin uzun kenarı dört fazlası x artı dört. Şunun da uzun kenarı x artı bundan dört fazla, yani sekiz. Tamam. Buna göre bu dikdörtgenlerin çevrelerin toplamı. X'i nasıl bulacağız? Şimdi şurası x ise şu dikme indirilmiş. Burası da x. Bu da eşitmiş buna. Bu da x. X, x. Bir de burada bir var. Şu uzun kenar iki x artı bir. Aynı uzun kenarın x artı sekiz olduğunu görüyoruz. X artı sekiz. Buradan x eşit yedi. Şimdi zaten kısa kenarlar verilmiş. Uzun kenarlarda bulduk. Yani şurası yediymiş. Şurası on birmiş. Burası da on beş. Tamam. Şimdi e, neyi soruyor? Bu dikdörtgenlerin çevrelerinin toplamı. Şimdi iki ile yediyi topladık. dokuz. dokuz da burası on sekiz. üç ile on bir. Yani şurası on dört. on dört de burası yirmi sekiz. beş ile on beş yirmi. yirmi de burası kırk. Bunların toplamı yetmiş, on altı daha seksen altı. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. X artı yedi ve iki x eksi üç ardışık tek doğal sayılar. Yani aralarında iki fark olacak. Aralarında iki fark olacak ama mesela üç ve beş ardışık tek doğal sayılar veya dokuz ile yedi bunlar da ardışık tek doğal sayılar. Mesela bakın üç ile beşin arasındaki fark Eksi iki, dokuz ile yedinin arasındaki fark artı iki. Yani ardışık iki sayının arasındaki fark ikidir. Ama küçükten büyüğü çıkarırsanız eksi iki, büyükten küçüğü çıkarsanız artı iki. Biz x artı yedi ile iki x eksi üçün arasındaki farkın iki olduğunu biliyoruz. Hangisi küçük hangisi büyük onu bilmiyoruz. O halde şöyle yapalım. X artı yedi ile iki x eksi üçün arasındaki farkı hangisi küçük hangisi büyük olduğunu bilmediğimiz için eksi ikiye ve artı ikiye eşitleyelim. Şimdi x'ten iki x çıkar. Eksi x yedi eksi eksi üç yani yedi artı üç on. Bunu bir eksi ikiye eşitleyelim. Bir de eksi x artı onu artı ikiye eşitleyelim. Eksi x'i bu tarafa aldık x, eksi ikiyi aldık on iki. Şuradan da eksi x'i aldık x, ikiyi aldık sekiz. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Biz bir on iki bulduk, bir de sekiz bulduk. on iki ile sekizin toplamı yirmi. Cevabımız D seçeneği. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.